Başlıyor. Türkiye'nin en çalışkan 3. sınıflarına bir kez daha merhaba diyoruz. Bugün sizlerle birlikte 5N1K yani ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularını birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Kimler canlı yayınımıza hemen bakalım. Barış Atış burada, Ebrar Demir burada. Barış demiş ki bence Tonguç Akademi ofisine dilekçe yazalım demiş. Çok güzel olur. Dilekçe yazarsanız çok seviniriz. Ama sonrasında da başladı öğretmenim demiş. Elif Ecrin burada, Bilal Surettir burada, Oyunda Kal burada. Aynı zamanda canlı yayınımıza kimler var bakalım şöyle genel olarak. Nesren El Asri burada. Herkes burada. Peki ne yapacağız bugün? Çok keyifli bir ders yapacağız. Çok kolay, çok lokum, çok leziz bir ders yapacağız. Dersimizin içerisinde metinle ilgili. Metin kim hocam? Bizim metin, hayır hayır parça yani. Paragraflar var ya, metinler. Metinle ilgili zaten öbür metin olsa burayı kesme işaretiyle ayırırdık özel isim olsaydı. Metinle ilgili 5N 1K sorularını cevaplamayı ve okuduğunu anlama çalışmaları yapacağız. Esasında en önemli konu bu. Yani ileride sizin 4. sınıfta, 5. sınıfta, 6'da, 7'de, 8'de, 9'da, 10'da, 11'de, 12'de hatta ve hatta üniversitede bile en fazla yapacağınız şey metinle alakalı soruları cevaplamak olacak. Çünkü Türkçe demek okuduğunu anlamak demek ve sonrasında sizlere Zoru Bankamızdan, Taktikli'den, Sıfırdan'dan ödevler de vereceğiz. Hadi bakalım intromuz girsin, videomuz başlasın. Sonrasında çılgınlar gibi canlı yayında beraber dersimizi işleyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte 5N 1K yani ne, nasıl, neden, ne zaman, nerede ve kim sorularına bakacağız. Tabii burada K birazcık domatese benzemiş. <laughs> Sıkıntı yok ama olsun, domatese çok lezzetli oluyor. Kimler burada, kimler yanımızda onları görelim. Dersimizin sonunda yine 0'dan 3'e kitabımıza bakın. Burada göstermek istiyorum şöyle. Ödevleri en başta vermek istiyorum dersin başında. Burada metinle ilgili sorulardan önce burada bakın hemen gösteriyorum. İşte şurası. Bakın ne, nasıl, niçin, neden, kim, ne zaman, nerede bu konuyu güzelce öğrenip bununla alakalı sorularımızı cevaplamamız gerekiyor. Takıldığımız sorular olursa da karekodu okutarak uzman öğretmenlerimizden çözümlerini öğreneceğiz. Yine aynı şekilde bu taktikli kitabımızda da bununla alakalı sorularımız var. Burayı da güzel güzel cevaplamanızı istiyoruz arkadaşlar. Yine Zoru Bankası'nda da bu konuyla alakalı sorularımız var. Hemen onu da bulmak istiyorum. Bakalım neredeymiş. Burada bakın 5N 1K sayfa 38'de bunları çözeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle 5N 1K soruları metni ve okuduklarımızı daha iyi anlamamızı sağlar. Aynı zamanda metne sorulacak soruları kısa yoldan bilmemize yardımcı olur. Şimdi ne diyor mesela? Tongül ne getirdi? Cevaplayalım. Tongül bugün sınıfa ayran getirdi. Mantıklı. Nasıl? Tonguç okula nasıl geldi? Cevaplayalım. Tonguç okula yürüyerek geldi. Bak yürüyerek sorusuna cevap veriyor. Güzel. Soralım niçin? Tankut niçin not tuttu? Bakalım Tankut acaba niçin not tutmuş? Tankut öğrendiklerini unutmamak için not tuttu diyebiliyoruz. Tamam. Demek ki bizler ne, nasıl, niçin gibi soruları soruyoruz ve bunların cevaplarını bulabiliyoruz. Mesela başka bir tane daha var.
Soralım. Bilge ne zaman okula başlayacak? Buraya farklı farklı cevaplar geliyor. Bakalım. Bilge pazartesi günü okula başlayacak. Gördüğünüz gibi buradaki pazartesi ifadesi esasında ne zamanla sorgulanıyor? Bilge ne zaman okula başlayacak? Bilge pazartesi günü okula başlayacak. Birazdan sizlere de soracağım arkadaşlar. Birazdan canlı yayınımıza katılan Elif Ecrin'e ya da Uğur Demirbaş'a ya da Şevval Gökçe'ye ya da Gökhan Kahramanoğlu'na, Berra Babacan'a ya da Lalisa Eating'e, aynı zamanda adı Hümeyra'ymış bu arada. Hümeyra Lalisa Eating. Yani Eating soy isim, yemek yiyor galiba. Ahmet Sait ve Abdullah Zübeyir Nur kardeşleri okuyacağız. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bakalım şimdi nerede? Gökçe nerede çok mutluydu? Gökçe nerede mutluymuş bakalım. Gökçe parkta çok mutluydu. Gerçekten ben Gökçe'yi tanıyorum. Parkta sürekli sallanıyor. Böyle bir şey göremezsin. Yani hep sallanıyor. Gökçe ne yapıyorsun? Sallanmayı çok seviyorum öğretmenim diyor. Tamam sallan, sıkıntı yok. Ama bu kadar çok sallanmak. Yani yarım saat sallan ama bir saat iki saatte sallanmaz ama olsun. Gökçe dolayısıyla nerede çok mutlu? Parkta çok mutlu. Parkta tahterevalliden ve salıncaktan inmiyor. Devam ediyoruz. Kim? Kim tatilde İstanbul'a gitti? Yani hangi manyak İstanbul'a gider ki tatilde, değil mi? Bakalım kimmiş o? Zeynep tatilde İstanbul'a gitmiş. Hoş geldin Zeynep. İstanbul'da trafik sorunları seni bekliyor. İstanbul'da hiç turist yoktu. Sen geldin, iyi oldu. Dolayısıyla şaka bir yana Zeynep tatilde İstanbul'a gitti de burada kim sorusunun yerine Zeynep'in geldiğini görüyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Süper soru. Tongül bugün sınıfta unuttuğu kalemi almak için okula koşarak gitti. Şimdi buradaki soruyu size soruyorum arkadaşlar. Kim Tongül oluyor? Tamam, bunu bildiğinizi biliyorum. Benim cevabını istediğim şey şu. Niçin sorusunun cevabını kim bilecek? Niçin sorusunun cevabını kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Şimdi kim Tongül? Ne, nerede? Nerede sorusunun cevabı yok. Nereye sorusunun cevabı var. Nereye diyebiliriz. Nereye gitti? Okula gitti. Nasıl gitti? Koşarak gitti. Ne zaman gitti? Bugün gitti. Çok güzel, bugün gitti. Peki niçin gitti sorusunun cevabını kim söyleyecek bana? Bak tekrar söylüyorum. Tongül gitti. Okula gitti. Bugün gitti. Koşarak gitti. Ama niçin sorusunun cevabını bulamadık. Şimdi burada Rosie VCP, BJK Fatih ya da Kerem Yavuz ya da Hatice Sarıcı ya da Barış Atış cevaplar vermiş ama doğru cevabı Barış Atış vermiş. Niye? Çünkü niçin? Kalemi almak için diyoruz. Kalemi almak için diyebiliriz. Dolayısıyla burada Barış'ı tebrik ediyoruz. Barış bizden 1 kilo domates kazanıyor arkadaşlar. Evet, Barış'ım 1 kilo domates kazandın. Şaka, niye bir domates kazansın ki? Alakası yok. Patates kazandın Barış'ım. Evet. Barış Atış'ı tebrik ediyoruz. Şimdi başka bir soru. Bakalım onu kim bilecek?
Yukarıdaki cümleye 5N 1K sorularından hangilerini sorabiliriz? Zeki, Cuma günü oyun oynamak için gelecek. Burada 5N 1K sorularından hangilerini sorabileceğimizi bakalım kim bilecek önce. Zeki, Cuma günü, oyun oynamak için gelecek. Şimdi burada bir kere ilk sorumuz belli. Kim? Kim gelecek? Zeki gelecek. Ne zaman? Cuma günü gelecek. Niçin? Çıldırmak için, yani oyun oynamak için gelecek. Dolayısıyla kim, ne zaman, niçin sorusunu ilk başta kim yazdı bakalım. Fatma Bali öbür soruda kalmış. Serap Demirsoy, İhsan Aslan ne demiş? Ebrar Demir kim demiş? Uğur Demirbaş, yani Zehra Demirbaş da yazmış. Kim ne zaman demiş Ömer Yıldız ama kim ne zaman niçin yazan şu anda gelmedi. Berat Aras niçin hangi gün demiş ama 5N 1K soruları olması lazım. Kim ne zaman niçini Gafe Sar bildi. Evet, Gafe Sar'ı tebrik ediyoruz ve Gafe Sar bizden bir adet patates kazanıyor. Gafe Zar'ı tebrik ediyoruz ve kendisine bir adet patatesi, üzerinde hafiften böyle toz olan patatesi yolluyoruz. Yıldızlı soru. Wow. Yukarıda 5N 1K sorularını kullanarak aşağıdaki cümlelere uygun sorular soralım demiş. Ne, nerede, ne zaman, kim, nasıl, niçin? Manavdan 3 kilo elma aldık. Bana ne? Ama soru istiyor. Manavdan 3 kilo elma aldık sorusunun yerine ne gelecek kim bakalım? Bunu kim bilecek? Bunu yazıyorum. Manavdan bıdı bıdı aldık. İşte buraya bir soru soracağım ve bunun sonra soru işareti gelecek. Salı günü sinemaya gideceğiz. Bıdı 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 sinemaya gideceğiz. Buraya acaba ne gelecek? Burada yine soru işareti olması için bu ikisinin cevabını kim bilecek? Yani burada seçeceğimiz sorular neler? Bakalım Fatma Bali mi bilecek, Hüseyin Biçer mi bilecek, Hatime Tufan mı bilecek, İhsan Aslan mı, Pınar Eren mi? Kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Alp Vural, abi ben, abi ben demiş. Tamam Alp'ciğim sen bilebilirsin ama yazmanız lazım. Manavdan 3 kilo elma aldık. Manavdan kim aldık mı? Manavdan nerede aldık mı? Manavdan ne zaman aldık mı? Manavdan niçin aldık mı? Manavdan ne oluyor yani? Manavdan ne aldınız olacak? O zaman ilk sorumuz ne olacak? Buraya yazıyorum. Ne? Buraya kim sinemaya gideceğiz mi? Nerede sinemaya gideceğiz mi? Yoksa işte nasıl sinemaya gideceğiz mi? O zaman burada da cevabımız ne zaman sinemaya gideceğiz olacak. Peki bunu ilk olarak kim bildi? Tamamıyla bakalım. Arda Yağız Kurt bilmiş. Arda Yağız Kurt'u tebrik ediyoruz. Ve kendisine manavdan 2 kilo, toplam 2 kilo domates hediye ediyoruz. Sevgili Arda Yağız Kurt. Evet, Arda Yağız Kurt, hatta elma hediye edelim. Bundan sonra Arda Yağız'a Arda Yağız elma kurdu diyelim. Gerçekten tebrikler olsun. Evet, geliyoruz buraya. Yine bir yıldızlı soru, bakalım kim bilecek. Yukarıdaki 5N 1K sorularını kullanarak aşağıdaki cümlelere uygun sorular soralım. Ne, kim, nerede, ne zaman, nasıl, niçin. Gördüğünüz gibi son derece lokum, son derece lezzetli, son derece de çikolatalı bir konu. Bakalım. Kuşum her zaman mışıl mışıl uyur. Bana ne? Diyemezsin ki, soru sorman lazım. Ne diyeceksin? Kuşum Her zaman bıdı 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 uyur. Buraya ne gelecek bulacaksınız. Hasta olduğum için okula gidemedim. Ay geçmiş olsun. Bıdı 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 okula gidemedin. Bıdı bıdı okula gidemedin. Ne zaman gidemedin mi? Kim gidemedi mi? Siz bulacaksınız. Tonguç bugün geç geldi. Bakalım. Bıdı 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 bugün geç geldi diyeceğiz. Şimdi buralara sorular soracağız. Şimdi sorularımız belli esasında. İlk sorumuz nedir? Kuşum her zaman nasıl uyur? Kuşum her zaman mışıl mışıl uyur diyoruz. Bak ilk sorumuz nasılmış? Üçünü de yazan arkadaşı tebrik edeceğim. İkinci sorumuz hasta olduğum için okula gidemedim. Niçin okula gidemedim? Bak niçin okula gidemedim? Niçin okula gidemedim? Hasta olduğum için diyor. Dolayısıyla burada niçin sorusu gelecek. Zaten için kelimesini görünce niçin diyebilirsin. Devam ediyoruz. Tonguç bugün geç geldi. Ne zaman bugün geç geldi? Pff, alakası oluyor. Kim bugün geç geldi diyeceğiz. Dolayısıyla sorularımız nasıl, niçin ve kim? Burada niye büyük harflerle yazdım? Çünkü bunlar cümlenin başı olduğu için. Peki bunu kim bildi? Bunu bilen arkadaşımıza hasta olmuş, okula geç gelmiş, kuşu bir adet güvercin hediye ediyoruz. Gerçekten taklacı bir güvercin hediye ediyoruz kendisine. Hemen güvercine söyleyelim, uçarak gitsin. Hiç boşu boşuna kargo parası vermeyelim. Kendisi gitsin, güvercine söyleyelim. Kerem Yavuz'un evini bulsun. Keremciğim hangi şehirde oturuyorsun söyle, biz burada güvercine söyleyelim. O uçarak seni bulur. Nasıl, niçin, kim diyoruz. Geldik buraya. Efso soru. Efso soru ne hocam? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Efso soru, efsane sorunun kısaltılmış. Efso, efsane soru. Tonguç 8 Nisan'ın sıcak bir sabahında yola çıktı. Yukarıdaki cümlede hangi soruya cevap bulabiliriz? Bakalım. Tonguç 8 Nisan'ın sıcak bir sabahında yola çıktı. Nerede yola çıktı? Cevap yok. Bu arada cevabımız A ise nerede, B ise niçin, C ise ne zaman yazacaksınız? Bakalım kim yazacak merak ediyorum. Anlaştık mı? Bakalım kim yazacak. Tonguç 8 Nisan'ın sıcak bir sabahında niçin yola çıktı? Niçin yola çıktın Tonguç? Söyler misin? Ha? Neden? Niçin yola çıktı? Allah Allah. Niçin yola çıktı söylemiyor. Geçtik bunu. Tonguç ne zaman yola çıktı? 8 Nisan'ın sıcak bir sabahında. Ha, o zaman cevabımız Ceyhan seçeneği. Peki bunu kim bildi? Bunu bilen arkadaşımızın ismi gerçekten Esma galiba. Asma diye yazmış. Asma Amer. Asma Amer'i tebrik ediyoruz ve kendisine 1 kilogram un hediye ediyoruz. Neden? Kaplumbağa deden. Gerçekten çok kötü bir espri yaptım ve hemen devam ediyoruz. Öğrendiklerimiz diyor. Evet, öğrendiklerimiz diyor ama öncesinde bir soru daha sormadan önce ödevlerimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çılgınlar gibi 3. sınıf Mart programında başladık. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır dedik. 1 Mart, 1 Mart'a mı geldik biz? Şaka gibi.
Allah'ım ya Rabbim 1 Mart olmuşuz ya. Ben hala Şubat'ta. Aa! Şubat 28 gün çekiyordu. Nasıl unuttum ben ya? İnanamıyorum ya. Kendime inanamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. 28, 29, 30, 31 olacak diye bekliyordum. 28 çekiyor. Tak bugün 1 Mart. Gerçekten şu an şoktayım. Şu anda öğretmenlik hayatımda yaşadığım en büyük şoklardan birini yaşıyorum. Canlı yayında hepinizin önünde burada şoka girdiğimi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. 1 Mart'tayız. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Yani Mart ayı sıcak diye sevinirsin. Ana bir bakarsın ki o kadar soğukmuş ki hemen kazmanın küreğini yakmak zorunda kalıyoruz. O yüzden Mart ayında kıyafetlerimize dikkat edeceğiz. Peki Mart ayında ödevlerimiz nelerdir diye baktığımızda az önceki sayfalarını yazdığımız şeyi bir kez daha gösteriyorum. Sayfa 38 ile 39'da 5N1K metniyle ilgili sorularımız var. Buradaki soruları cevaplamanızı istiyoruz. Karekod okutarak soruların çözümünü yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Çözümleri de önemli. Yine 0'dan 3'e kitabımıza baktığımızda burada da yine 5N 1K'yi bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Şu anda form doldurma, büyük harfler, tırnak işareti, kesme işareti, matematik. Evet, şu anda bulamadım. Evet, bulamadığım için ödeviniz yok. Olur mu öyle şey? Var tabii ki. Ne, nasıl, niçin, kim, ne zaman, nerede? Burada sayfa 40 ile 41 arasında. Burada konuyu çalışıyoruz, burada sorumuzu çözüyoruz. Hata yaptık mı ne yapıyoruz? Ağlıyoruz. Hayır, niye ağlayalım ya? Karekod okutarak soruların çözümünü izliyoruz arkadaşlar. Öğretmenlerimizden. Taktiklik kitabımıza baktığımızda burada stickerlarımız var. Stickerlarımız önemli. Bu etiketleri yapıştırmamız lazım. Bakın burada 5N 1K ile alakalı stickerımız var. Bu sticker'ı böyle alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pıt diye çıkardıktan sonra tam olarak alnımıza yapıştırıyoruz. Pıt diye alnımıza yapıştırıyoruz. Böyle alnımıza duruyor. Olur mu öyle şey? Alnımıza niye yapıştıralım? Burada arkadaşlar yerler var. Bakalım nerede? Bulamadım. Allah Allah. Bulamadım. Niye bulamadım? Bir dakika, neredeymiş? Ne diyor? Paragrafta anlamdaymış. Ha, pardon, şimdi buldum. O zaman buraya pıt diye yapıştırıyoruz. Sonra geçiyoruz, testimizi açıyoruz. Paragrafta anlam bir testine geçiyorum ben. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Topla abi, topla gel. Ha burada. Buraya baktığımız zaman paragrafta anlamla alakalı kim ne sorularını cevaplıyoruz. Ardından da takıldığımız soru olursa karekod okutuyoruz. Ödevlerimiz bunlar. Şimdi son sorumuzu soracağım. Bu arada arkadaşlar bu taktikliği, sıfırdanı, zoruyu Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç yapısından bulabilirsiniz. Şimdi sorumuz geliyor. Hatta sorumuzu ben şöyle yazmıştım. Bakalım kim bilecek. Gerçekten zor bir soru soracağım. İnanılmaz zor bir soru. Bence hiçbiriniz bilemeyeceksiniz. Şimdi bakalım. <clears throat> Sorumuz burada. Bakalım, bakalım, bakalım. Bayağı bir soru vardı. Evet, şu anda neler öğrendiğimizi sorduk ama <clears throat> ben niye sorun bulamadım? Evet, şu anda canlı yayında trollenmiş durumdayım. Bakalım. Evet, şurada. Sorumuz şu. Evet, bulamadım. Evet. Niye bulamadım soruyu ya? Bir dakika, burada çok güzel bir soru yazmıştım ben. Arkadaşlarım bilemeyeceği zor bir soru yazmıştım. Hatta şurada şöyle telefonuma yazmıştım, not almıştım. Ama şu an bulamıyorum. Bu arada arkadaşlarımızın işlediğimiz konuyla alakalı soruları var mı? Ona bakalım. Zeka sorusu gibi soruydu. Bakalım. Evet. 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 Allah Allah.
Evet, canlı yayında şu anda. Evet, sorumuz bu. Gerçekten sorumuz geliyor arkadaşlar. Bakalım bunu kim bilecek. Hem matematik hem de Türkçenin karışımı olan bir soru. Başlıyoruz. O 10 tamam mı arkadaşlar? Artı 10 tamam mı? Artı 30 tamam mı? 30. 10, 10 ve 30'u toplayacaksınız ve sonucunda 100 bulacaksınız. 10 artı 10 eşittir. Bak 10 artı 10 artı 10 pardon 30 eşittir 100 olacak. Bu nasıl yapacaksınız? Hatta size kopya da verdim. Bak. 10 sayısıyla 10 sayısı artı 30 sayısını topladığınızda normalde ne eder? 10 10 daha 20, 20 30 daha 50 eder. Ama ben istiyorum ki 10 artı 10 artı 30 100 etsin istiyorum. Bakalım bunu kim bulacak? Gerçekten merak ediyorum. Şu anda kimse bulamayacak gibi geliyor. Kerem Yavuz demiş ki kazanan 3. sınıf kitaplarından verin. Arkadaşlar kitaplarımızı zaten rahat kalabiliriz. Kazanana çok daha büyük bir hediye veriyoruz. <laughs> İhsan Hasan hocam biz size soru sorabilir miyiz demiş. Sorabilirsiniz. 10 artı 10 artı 10 30 değil. 10 artı 10 30 50 eder. Ama bu 100 nasıl olacak diye soruyorum. Bakalım bunu kim bilecek canlı yayınımızda. Evet, kimse bilemiyor. Şu anda bakalım var mı cevap? Bak 10 artı 10 artı 30 50 eder. Ama ben 100 yapmanızı istiyorum. 10 ile 10'u ve 30'u toplayıp 100 olacak. Bakalım kim yapacak. Gerçekten merak ediyorum. Evet, şu anda cevaplar geliyor mu bakalım. Evet, evet, evet. Sorun cevabını kimse yazamayacak. Asma Amer 70 demiş. Mehtap Gür merhaba demiş. Serap Demirsoy 50 demiş. Berra Babacan 50 artı 50 demiş. BJK Fatih 50 ekleyeceğiz demiş. Yusuf Köybaşı 50 demiş. İhsan Hasan cevap ne acaba demiş. Barış Atış işlemi kere yapın demiş. Kimse bilemedi. He he hey. Cevap geliyor. Hazır mısınız? Bak şimdi. 10 artı 10, hatta kopya da verdiğim halde kaçırdınız bak. 10 artı 10 artı 30 50 eder. Nasıl 100 oluyor hocam? Alfa Kurt demiş ki işlemi ilk kez yapıyoruz. Ben alfa. Hayır. Cevabı söylüyorum. Hazır mısınız? 10'u buraya yazıyorsunuz. 10'u buraya yazıyorsunuz. 30'u da buraya yazıyorsunuz. Sonra hop şöyle şöyle yapıyorsunuz. Alın size 100. <laughs> Bence çok güzel bir soru. Bakın burada bir 100 var. Hatta gözlerini yapayım şöyle. La la la. Gördünüz mü? 10 artı 10 artı 30 100 oldu. Gerçekten trolledim sizi arkadaşlar. Şu anda hepiniz şoktasınız ama sıkıntı yok. Ödevlerimizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. 0'dan 3'e tüm dersler kitabımızdan, taktik kitabımızdan ve Soru Bankası'ndan ödevler sizi bekliyor. Tekrar söylüyorum. 10 artı 10 artı 30 100 eder. Nasıl eder? İşte böyle eder. 10, 10, 10, 30 böyle yazarsanız size bir 100'e benzer. Hatta şöyle saç da yapalım ki arkadaşımız biraz havalı olsun değil mi? Havalı olsun. Şöyle saçları biraz güçlendirelim. Şöyle kulaklar yapalım. Hatta boynunu yapalım. Hatta şöyle şöyle gördüğünüz gibi tam bir 100 oldu diyelim. Ve bu kötü espriyle dersimizi bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.